Lan hain Decepticonlar! Beni buradan çıkarın. Çabuk beni buradan çıkarın. Yoksa Optimus abim gelince intikamımı alır. Lanet olsun, beni kaçırdılar. Ben Bumblebee. Optimus Prime abi, ne olur kurtar beni. Neden kaçırdınız beni Decepticonlar? Öldürsenize.
Ah, çok konuşma seni otobot parçası. Ben de öldürmek isterim ama Megatron'dan emir bekliyorum. Kendisine seni yakaladığımı söyledi. Bakalım seni almak isterse götüreceğiz. Lakin seni almak istemezse merak etme. Bizzat ben öldürürüm. O yüzden şimdi sus ve yüce liderimizden emir gelene kadar bekle.
Bana bak seni Decepticon parçası. Burada bir tane lider var. O da benim abim Optimus. Sizi bulunca öldürecek. Elbet beni bulacak. Burayı basacak. Sizi dövecek.
O biraz zor aslanım. Burada toplamda 9 tane Decepticon var. Hepsi de tank halde. Yani burada bir Decepticon ordusuyla bekliyoruz. Senin Optimus abin değil, dünyadaki bütün otobotlar gelse bile seni kimse kurtaramaz. Kimse.
Siz benim Optimus abimi tanımıyorsunuz. Optimus abim gözü karadır. Beni bulunca sizi öldürecek.
Ah! Sen susmak nedir bilmez misin ha? Bilmez misin? Bundan böyle otobot yok. Sadece Decepticon var. Sakin çocuklar. Haddini bildirdi.
Ah! Lanet olsun. Emin olun Optimus abim beni kurtaracaktır. Beni kurtardığı zaman sizin suratlarınızı görmek istiyorum hainler.
Sana yapacaklarımdan sonra Optimus abin değil, tüm otobotlar gelse artık geri dönüşü olmayacak Bumblebee. Ben Cerrah Decepticon. Adım Lightwing. Ve ben otobotları kendi tarafımıza çekmekle meşhur. Seninle işim bittiğinde en büyük Megatron diyeceksin Bumblebee. Megatron!
Aa, lanet olası Bumblebee. Çağrılarıma yine cevap vermiyor ya. Yine cevap vermiyor. Ulan oğlum kesin karargaha kız attı bu. Aç oğlum aç. Benim bu Bumblebee'ye haddini bildirmem gerekiyor. Hey! Açın kapıyı aç. Aç oğlum aç. Lan Bumblebee. Ben sana karargaha kız atmak yasak demedim mi? Sen ne cüretle kız atarsın? Bumblebee. Sert bir dönüşüm oldu. Ah! Bumblebee. Bumblebee.
Bumblebee burada değil. Nerede lan Bumblebee? Ha? Bir dakika. Bumblebee'nin acilen takip cihazını çalıştırmam gerekiyor. Evet, takip cihazı. Nerede olduğunu görüntüleyebilmek için ona bir tane çip taktım. Yapacak bir şey yok. Az çiplik yapmıyor. <clears throat> Bakalım. Lanet olsun. Bumblebee'nin sinyali çok uzaktan geliyor. Sanırım burası terk edilmiş hurdalık. Yaşam değerleri kötü görünüyor. Ah, lanet olsun. Bumblebee, başım belada değil mi? Hissediyorum. Lanet olası Bumblebee. Başını belaya sokmayı nasıl başardın ha? Nasıl başardın? Kesin alem yapmaya gitmiştir. Alem yapmaya gitmiştir diyenler bir, alem yapmaya gitmemiştir. Günahını alıyor çocuğun ya, bence kaçırılmıştır diyenler <laughs> iki. Bu nereye gidiyor lan? Bu videonun konusu nereye gidiyor Allah'ım? Bumblebee Decepticonlar tarafından kaçırılmış. Benim düşündüğüm şeye bak. Çocuğu muhtemelen Decepticonlar paketledi. Benim acilen onu kurtarmam lazım. Bumblebee bu kadar alemci biri olsa da sonuçta benim emrimde, benim sorumluluğumda iyi bir otobot. Gidip onu kurtarmaya ne dersiniz? Öyleyse otobotlar iş başına. Let the Bumblebee'yi kurtarmadan önceki giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane otobotlar ve Decepticonların kapışmasına devam ediyoruz. Ve muhtemelen bu gidişte ben yapmaya devam edersem mini bir serimiz daha doğacak. Arkadaşlar bugün yine Optimus Prime olduk ve yine karargaha geldiğimizde Bumblebee'nin ortalıkta olmadığını gördük. Gördüğünüz gibi Bumblebee Decepticonlar tarafından kaçırılmış ve Decepticonlar Bumblebee'ye çok kötü şeyler yapıyorlar. Neyse ki Optimus Prime böyle bir şeyin olabileceğini tahmin ederek ve Bumblebee'nin alemciliğini sevmeyerek ona bir çip yerleştirmiş. Gördüğünüz gibi az önce telefondan yer tespiti yaptık. Evet, telefondan niye şaşırdınız mı? Ne var oğlum, illa uzay teknolojisi mi olacak? Telefondan takip ediyor. Bugün arkadaşlar Bumblebee'yi Decepticonlardan kurtarmaya çalışacağız. Bakalım Bumblebee'yi Decepticonlardan sağ salim kurtarabilecek miyiz? Zamanında Bumblebee'ye yetişip onu Decepticonların elinden alabilecek miyiz? Hadi izleyip öğrenelim. Ah Arcee ah. Neredesin ya? Neredesin? Ulan güzel kızdı ya. RC miydi, RG miydi? Adını da hatırlamıyorum. Bayağı oldu görüşmeyeli. Ulan güzel kızdı ha. Motordu motordu ama iyiydi vallahi. <clears throat> Neyse.
Ben acilen gidip Bumblebee'yi kurtarmalıyken burada manita işlerine daldım. Lanet olsun, Bumblebee'ye söylüyorum ama benim de durumum ondan beter. Neyse. Hadi gidelim ve Bumblebee'yi kurtaralım. Çünkü Bumblebee benim elemanım. Ve ben elemanıma kimsenin zarar vermesine izin vermem. Görüşürüz çocuklar. Merak etmeyin. Bumblebee'yi sağ salim alacağım. Bak şimdi bak bak bak. Vah! Acayip vahşiyim oğlum. Benim adım Optimus Prime. Ben adamımın kaçırılmasına asla müsaade... Woohoo! Drift'e bak. Etmem. Ah! Lanet olsun. Bir şey unuttuğumuzu fark eden oldu mu? Evet. Benim trailerım yok. Ah, şimdi oldu. Trailersız Optimus Prime kapısız eve benzer. Yani saçmadır. Radyo mu? Açıp dinleyelim bakalım. Oh yeah. Oh oh oh. Kop lan kop. <laughs> Lan Bumblebee kaçırılmış, bizim yaptığımız işe bak. Rabbim derdini veriyorsun, dermanını da verirsin. Trailer cana geldi lan galiba. Oğlum ne yapıyorsun trailer he? Bin bakayım sırtıma. Ah aferin, gel oğlum. Hadi gidelim. Bir daha öyle saçma hareketler yapma, tamam mı? Allah Allah. Oğlum niye öyle deli gibi geziyorsun ya? Bumblebee'yi kurtarmaya gidiyoruz. Belki de hayati tehlikesi var. Bak. Ne oluyor lan bu trailer'a? Allah Allah. Çok ilginç oğlum. Sıkı tutunun. Gidiyoruz. Bumblebee'yi kurtaracağız. Bumblebee geliyorum. Otobotların lideri Optimus Prime. Senin için geliyor Bumblebee. Senin için. Ya pisi. Tövbe tövbe. Abi saçmalama ya. Tamam anlaşıldı arkadaşlar. Bu trailer böyle yatmaya mahkum. Bunu dönüşte alırız. Buyurun Azizi, ne yapayım? Yeter lan. Eğlence vakti bitti. Sırada Bumblebee'yi kurtarma operasyonu var. Bumblebee geldim. Otobotların lideri olarak geldim Bumblebee. Geldim. Wahoo! Sıkıyorlar Bumblebee ama merak etme. Optimus abin hepsinden dayanıklı. Ah! Gel bakalım. Gel Decepticon. İki tankı patlattım. Merak etme Bumblebee. Optimus abi. Geldin mi abi? Geldim Bumblebee. Geldim. Merak etme. Ve bunları yok etmeye geldim Bumblebee. Aa! Pardon Bumblebee. Sana da çektim. Aa!
Kimse otobotlardan birini kaçıramaz. Hey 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 Decepticon, seni arkada görmedim mi sandın? Ne yapıyorsun lan it? Ha? Megatron musun lan sen? Gerçi sen Megatron olsan çoktan bana vururdun. Değil mi? Megatron musun lan? Cevap ver. Kimsin? Abi ben Megatron değilim abi, sıkma ne olur abi. Onu Bumblebee'yi kaçırmadan önce düşünecekti. Abi taraf değiştirebilirim abi. Kur'an çarpsın taraf değiştirebilirim. Ben zaten Megatron'u hiç Abi sevmiyorum lütfen abi. Bizde döneklere yer yoktur lan. Döneklere yer yoktur. Ah. Acıma. Bumblebee! Bumblebee! İyi misin Bumblebee? Değilim abi. Ağır yaralıyım Optimus abi. Bumblebee! Bumblebee! Cevap vermiyor. Bayıldı galiba. Bumblebee merak etme koçum. Seni oradan çıkartacağım. Ulan nasıl alabilirim ya, nasıl? Buradan alamam ki. Lan bir dakika, robot formuna geçersem alırım. Araba formuyla nasıl alayım? Bumblebee! Geldim dostum, geldim. İyi misin Bumblebee, iyi misin? Aa, Bumblebee. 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 Abi. Optimus abi. Benim için geldin abi. Teşekkürler abi. Elbette ki gelecektim Bumblebee. Elbette ki. Bekle burada. Senin için trailer'ı getirmiştim. Uzakta bıraktım. Trailer'ı alıp geliyorum. Bir yere kaybolma Bumblebee. Tamam abi. Abi Decepticonlar bana işkence ettiler. Bana kötü kötü şeyler yaptılar abi. Abi ben iyi hissetmiyorum. Merak etme. Merak etme aslanım. Seni kurtaracağım. Bumblebee. Merak etme. Geçecek bunlar. Bekle. Trailer'ı getireceğim. Lanet olası Decepticonlar. Hepinizden intikamımı alacağım. Hepinizden. Zaten çoğunuzu hurda yaptım. Lanet olsun. Hepiniz bir gün hesap vereceksiniz. Merak etmeyin. Bumblebee dayan. Tamam abi. Hadi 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 hadi. Seriden gitmem lazım, seriden. Hemen trailer almalıyım. Hemen. Geldim Bumblebee. Geldim. Dayan dostum, dayan. Ah. Geldim Bumblebee. Seni bu trailer'a yükleyeceğiz dostum. Bu trailer'a. Geldim. Hemen kapağını açmam lazım. Hah, tamamdır. Bumblebee, yürüyebilir misin? Sürünebilirim abi. O da olur aslanım. O da olur. Atla. Atla aşağı. Bekle, ben buradan çıkabilecek miyim? Yaklaşmak lazım sana. Allah'ın Decepticon'u. Ezdim seni de.
Bumblebee! Bunu çevirmesi zormuş lan. Şöyle itekleyelim canım. Ah. Bumblebee gel dostum gel. Bin şuna. Geliyorum Optimus abi. Geliyorum. Adamsın Optimus abi. Sen olmasan ölebilirdim. Abi ben iyileşince Decepticonların açtığı striptiz kulübüne gider miyiz? Robot dansçılara. Ulan bir iyileş de ondan sonra bakalım Allah'ın alemcisi. Bin hadi bin. Hala eli işte gözü oynaşta ya. Bin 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 bin. Bin aslanım bin. Bin bakayım. Hadi. Hadi koçuma. Hadi bakayım. İşte bu. Aferin. Sürün sürün sürün. Zaten hayatın boyunca süründün Bumblebee. Ayıp oluyor Optimus abi. Kapıyı kapat. Ne ayıbı lan ne ayıbı. İt herif. Başına ne geliyorsa karı kız sevdasından geliyor. Sana 50 kere dedim. Ortalıktan kaybolma diye. Karargahtan kaçmışsın ya. Çağrılarıma cevap vermeyince karargaha attın sandım kızları. Neyse ki öyle bir şey yokmuş Bumblebee. Hadi oğlum kapan sen de, tövbe tövbe şey kapısı gibi. Hadi lan hadi. Buradan gitme vakti. Bumblebee'yi kurtardık. Görev başarılı. Yok yok durmayınca kapanmıyor galiba. Bekleyelim. Acelemiz yok değil mi sonuçta? Bumblebee ölüyor mu? Belki. Kapan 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 kapan. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Hadi lan. Ne nazlıymış ya. Ne nazlıymış arkadaş. Kapanmıyor da ya. Hadi lan hadi. Gideceğiz anasını satayım. Gördüğünüz gibi bir görev daha başarılı. Bu random çıkmış bir görevdi lakin Optimus Prime olarak bu görevi başarıyla tamamladım. Ve Bumblebee'yi elimin ayarını... Bu kapı kapanana kadar videoyu bitirmeyeceğim lan. Bitirmeyeceğim anasını satayım. Hadi. Hadi abi. Hadi abi hadi. Hadi gözünü seveyim. Hadi lan. Allah kahretsin ya. Hadi ya. Hadi ha. Hadi. Hadi örtül. Örtül. Hadi. Tamamdır. Birden örtüldü gördünüz mü? Korkuttu hepimizi. Videonun sonu. Umarım keyif almışsınızdır. Buradan uzama vakti. Çünkü Decepticonlar buraya birazdan gelir. Sıkı tutun Bumblebee. Karargaha geri dönüyoruz. Optimus Prime out. Evet arkadaşlar bir videoda... <laughs> Ne oluyor lan? Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün manyak Optimus Prime olduk ve kaçırılan Bumblebee'yi Decepticonlar tarafından kaçırılan daha doğrusu gördüğünüz gibi onların ellerinden kurtardık. Bayağı bildiğiniz operasyon çektik ve en sevdiğimiz adamımız Bumblebee'yi sağ salim ele geçirdik. Lakin bayağı işkence görmüş ve kötü kötü olmuş. Hatta bir sonraki bölüm ki olursa bilmiyorum istiyorsanız.
Bir sonraki bölüm Bumblebee'nin cenazesi var arkadaşlar. Herkese beklerim. Helva neli olsun? Kabaklı mı, cevizli mi, fıstıklı mı? Gördüğünüz gibi bugün manyak bir bölümü geride bıraktık arkadaşlar. Ve Decepticonlardan kurtardık Bumblebee'yi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şayet bir sonraki bölümü istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve yorumlara çılgın Optimus gelsin ve Bumblebee ile yok o değil. <laughs> Bunu unutun, bu iptal. Bir sonraki bölüm gelsin diyorsanız beğenmeyi unutmayın. Artık bu oyunun azizliğinden çıkıp benim azizliğim olma yolunda ilerliyor. O yüzden videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben acayip eğlendim bugünkü videodan. Siz de eğlendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bakın bitirmeden önce Optimus Drift. Oh yeah! Bumblebee ölür. Hoşçakalın arkadaşlar. Mercedes'in BMW'nin düştüğü yerde Audi de elbette ki düşecektir. Çünkü Masi, Audi, Mercedes ve BMW her zaman ortak kaderi paylaşıyorlar dostum. Hayır baba hayır. Audi hepsinden farklı. Çünkü Audi bir kral baba. Dört çekerin gücünü göreceksin. Şimdi Quattro farkıyla oraya iyi tutunacağım arkadaşlar. Camda uzun süre kalacak bakın. Bak şimdi. Audi, Audi, Audi geliyor. Audi, hadi. İşte bu. 6 saniye baba. Baba 2-0.